Dedim, gitmek mi zor, kalmak mı? Dedi, kalmak da gitmek aslında. Duvarları dağlara yaslarsın da, ard arda sıralanır karanlığın soğuk adımları. Oysa az evvel gönlümüze takılmıştı udun çağlaması. Az evvel gülüşleri sarmıştı bahar, alabildiğince. Vefasızdır mevsimler dostum. Çekip gider umarsız bir anda. Sevmişsen eğer, özlemle barışık olacak hüznün. Yol, yel olur. Yaşamlar arası seyreden bir otobüsün buğulu camında unutursun yüzünü. Kalem raks eder bildiğine. Teker teker aralanır perde. Her hatıra bir kuşun kanadında havalanır göğün derinliğine. Yorgun kalır gönül. Yıldızları konuk edince avucunda, renkleri sanıldığından berrak, mavi. Apansız bir gurbet düşer yadına. Kavrulur uzaklardan kıvrılan nehir. Sızar göğsünün uçsuz boşluğuna. Uzaklaşır vakit. Kara kentin sokaklarına emanet, havasına, taşına, gülüşlerin gölgesinde büyüyen coşku. Kim bilir kaç kez yaşanır böylesi. Yaşamın kaç anına vurur kendini. Hadi toparlan dostum, geldik. Kaldığı yerden başlatalım günü. Yükümüz ağır, sırtımızda ömür müsveddesi.